Halde ben video çekiyorum.
Nerede?
Süper bir yerde.
Herkes de süper bear.
Hı hı. Benim aslında P K işte çekmem lazım. Sizin sesi, sesi yok ki. Keşke sesi olsa değil mi? Sen kaç ayı kurtardın orada?
Orada mı?
Hı hı.
Ee, üç.
Ben kaç? Üç kurtardım.
Senden daha iyi mi? Çünkü daha önce geldim. Ben niye senden daha çok ön, önde katılıyorum ki? Sen daha çok oynuyorsun bu oyunu.
Burası daha zor.
En zor yer kovan. Hatta bir kovanı görsek değil mi Ayza? Ama burada hiçbir şey yok.
Bir anahtar için kendimize feda ediyoruz ya.
Bu oyun çok fedakarlı değil mi Ayza?
Hı hı. Ama de çok güzel.
Yani ayılar için kendimizi fedakar ediyoruz. Ve kendimizi dokuz yüz kırk beş milyon ölüm sınırsız kere öldürüyoruz. Değil mi Ayza?
Evet, kaç kez öldük bir bilseniz arkadaşlar.
Sınırsız resmen.
Evet arkadaşlar.
Hatta
Bu ayılar için ne kadar fedakarlık yaptığımızı biliyorsunuz. Yani siz de yapıyorsunuz.
Ayza şunu bak.
Bazıları oynamıyor da. Yani en çok P K X videoları çekiyorum. Bu benim uzun videom.
Evet.
Bu sefer P K işte çekmiyorum. Değil mi Efe?
Evet. Oğlum bu ne oğlum ya?
İnanmıyorsan var ya, inanmayanlar gelip bakabilir. P K X'te çekmiyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Oğlum bu ne? Yapamıyorum ki, çok zor.
Basit.
Yo, sana zor. Bana kolay, sana zor. Ay, bana bana zor.
Bana kolay, sana zor. Şu fareyi yenemiyorum ben.
Sen çünkü bana sınırsız bir oynuyorsun.
Ama o anaokul arkadaşım da yendim fareyi.
Aa, çok zor lan.
Basit.
Ya sana basit diyor. Basit, sana göre basit, bana göre zor.
O şekli bana yaptırsaydım bozulmadan. Ben şu an yapmıştım onu.
Yaptın mı lan? Milletin içinde boyama. Aa! Çok zor.
Arılar saldırmıyor. Lan ayı dibimdeyken bana vuramıyor. Burada yedi ayı kurtaracağım. Ha şuradaki bu ayıyı kurtarmadım ben.
Oğlum bu ne? Bunu nasıl çekeyim ya? Beyinsiz kafa yapan. Bunu yapan beyinsiz kafa.
Ben yapıyorum ama.
Hayır, bu bu bulmacayı yapan gerçekten beyinsiz ya. Şundan şurayı nasıl çekeyim ya?
<laughs>
Yapacağım şunu.
İki dakika bekle. yüz yirmi beş yapmaya çalışıyorum.
yüz yirmi beş ne yapacağım ki?
Burada kurtaracağım. Burada var, bilmiyor musun?
O yüz yetmiş beş değil mi?
Değil. O koca evde.
Bu şu an on bir dakikamı aldı.
Benim kaç dakikamı alır?
Bilmiyorum valla.
Ya!
Sadece uçtu.
Bir canım var zaten.
Ölme.
Oraya geçmeden böyle giderim daha iyi.
Uç.
Buradan da o kafesi uçacağım işte, biliyorum.
Uy, ben gerçeğim ya. Pelerinli ayı. Allah'ım sen bana sabır ver.
Ne?
Ne bağırıyor lan?
Ben kaçı kurtardım bakayım da. Dört.
Yeter lan yeter.
<laughs> Yeter lan yeter.
Yeter.
Çek çek gelsenize.
Yeter. Çekil çekil gelsene çekil gel. Aa!
He, ben piramide girmiyorum.
Ya beyinsiz kafa.
Beyinsiz kafama.
Evet, beyinsiz kafa. Ne olmuş, ben beyinsiz kafa olamam mı?
Sen misin beyinsiz?
Evet. Yapamıyorum şu bulmacayı.
Ben yapabilirim. Yapacağım da şu an işim var.
İşine başlarım ha.
<laughs> Başla.
Bir de üstüne döverim.
Sen de yardım et. Çok döversin.
Şaka şaka.
<laughs>
Ben seni dövmem.
Şurada altın var.
Ya oğlum şunu yanına çeksene.
Şurayı kurtaracağız. Şurayı.
Şimdi şimdi.
Karlar Vadisi'ndeki gizli skater'ı biliyor musun?
Biliyorum. Koca kafa.
Göster de görelim.
Tamam. Zaten tam yanında. Bak gösteriyorum. Buradan gidelim.
O değil, başka. Şey, ördek skater'ı.
Ne?
Yani de ördek değil de
O yüzden şu parkuru yap artık.
penguen yapamam. İşim var.
Ben bu ayı kurtarmışım, bakacağım mı? Kurtarmamışım gibi geliyor bana.
Bakayım şuradan.
O gidiyor.
Hmm. Kurtarmadım.
Kurtarmışım bak. Oğlum bunun demirleri soğuk.
Bak burada gizli skater var. Bulamadım. Neyse.
Senin ne kadar sıkı olmuşsun ya.
Arkadaşlar bugün
Orada bu arada hiçbir şey yok.
var.
Sadece bir, bir tane yumurta var.
Evet bak.
Başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar bakın burada bir yumurta var.
Evet arkadaşlar, Ayza çok çekiyor.
Seni duyamazlar ki sesi yok.
Tamam Ayza.
İstediğin gibi bağır çağır yok.
Evet arkadaşlar, Ayza biliyor.
Var. Çok yok sesi. Öyle.
Öyle öyle.
Efe.
Efendim.
Halide.
Efendim.
Ayza.
Ne?
Efendim. Don kafa.
Evet arkadaşlar reklama girdim Süper Bear'de lütfen. Bunu umursamayın.
Efe.
Masayı. Efendim.
Neyle oynuyorsun?
Süper beyazla.
Evet arkadaşlar koca evi yeni açtım. Çünkü yeni hesabımdı ya.
Ayza bak.
Duyamazlar ki. Beni de seni de duyamazlar. Deme halde.
Halide'yi görmedi o.
Çok diyorlar.
Sen bok gibisin.
Sensin.
Hmm. Sus de.
Şişman göbek.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Ayza şunu yapar mısın?
İşim gücüm var.
Ay şimdi bu iş mi Ayza?
Evet karakter yapıyor.
Hiçbir şey yok. Bir nokta sıfır var sadece.
Başka?
Ne?
Gövdeden bir şey açmadık.
Hiçbir şey.
Bu.
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bu kadar. Kaç dakika aldı baksana. on beş. Bu kadar zor olamaz.
Hmm.
İstersen yeniden başlat.
Aa.
Sen şuraya geç.
Hadi zor, hani kolaydı.
<laughs> Ne var? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.